Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş ile tekrar ama tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü bölümde evet bina tırmanacağız. Evet, öyle bir mod yapmışlar. Öyle bir güzel rampa yapmışlar ki arkadaşlar, benim <laughs> yani aklımıza zor gelir. Çok güzel bir şey yapmışlar. Şöyle aşağı iniyoruz rampayla son hızdan. Orada speed şeyleri de koymuşlar. Yeşil yeşil biliyorsunuz, hızlandırıyor ya sizi. Onlardan bir sürü koymuşlar. Ondan sonra binanın üstüne doğru çıkacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Türkpro yazarsanız beni bulursunuz arkadaşlar. on sekiz on dokuz bin takipçimiz de orada var. Oyunları da orada dağıtıyorum. Bak onu söyleyeyim size. Girin oradan takip edin ve oyunları kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi havalimanına gidelim, hemen hemen yanımızda zaten. Havalimanından sonra şu üst taraflarda bir yerde bulacağız arkadaşlar onu. Hadi bakalım. Hadi koçum. Şöyle içine girelim lan. Ha, oh böyle daha güzel görünüyor. Wallride da bundan da şeyine de yapabiliriz ha. Bundan da böyle böyle de binaya çıkabiliriz. Önüne kaldır. Vay yavrum be. Bak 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 şimdi bak. Uf. Kaza mı yaptık? No. O nasıl oldu abi? Kaza yaptık. Dur, olmadı bu. <laughs> Olmadı. Güzel bir giriş yapmamız lazım arkadaşlar. Öyle dandik dandik olmaz. Hah. Hadi bakalım. La la düzelt düzelt la düzelt la. Allah belanı vermesin. Düzelt lan. Fail yaptık yine. Neyse içeri girelim hadi bakalım. Bastır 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 bastır. Şuradan girelim. Ara, şu uçağımızı alalım değil mi? Oo, uçağımız da gelmiş. Ohohoho. Abi çok hızlı geldik lan. Vallahi feci hızlı geldik. Bak motorun daha halen sesi geliyor. Motoru bozdum lan. Dönüyor mu halen bu? Ha şimdi sustu. Motoru bozduk yemin ediyorum bak. Hadi bakalım. Şöyle geriye geriye gidelim. Dön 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 dön. Şöyle dön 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 dön. Şu e, Maze Tower'ın yan taraflarında bir tanesinde arkadaşlar. Tam olarak ben de görmedim ama hep beraber göreceğiz şimdi. Hadi bakalım. Hadi hadi bismillah. Hadi kaldırdık. Hadi güzel. Very nice. Şöyle gidiyoruz. Bayılıyorum şuna ya. Eskiden şey vardı. Flight Simulator diye bir oyun vardı arkadaşlar. Böyle uçakları orada kullanıyorduk. Böyle burası yüz kat daha güzel abi. Hem daha gerçekçi yemin ediyorum bak. Modları biliyorsunuz E A çekti zamanında. Ee, ne bileyim istemediler. Orada Türk Hava Yolları, Pegasus, Pegasus hepsi vardı. İstiyorsanız onları tekrardan indirebilirim ama o şeyimiz de göründü. Bak bak bak. Oo, bayağı büyükmüş abi. Harbiden bayağı büyükmüş. Şuna bak. Şu binaya çıkacağız herhalde. Atla bakayım. İner miyiz? İneriz. Aa motorumuz da hazır duruyor vallahi.
Oğlum dur. Lan lan lan. Lan lan. Çok güzel be. <laughs> Uçağımız nereye gitti bu arada? Aha düşüyor. Güm. Güm. Of. Sesi ta buraya geldi abi. Çok pis düştü lan. Neyse arkadaşlar bakın. Şuradan göstereyim. Şuradan ineceğiz. Şuradan basacağız böyle. Şuradan da çıkabilirsek şuranın üstüne çıkacağız arkadaşlar. Bol şans demiş, bakalım çıkabilecek miyiz? Şu helikopter önüme gelme. Çekil buradan. Git. Allah'ın belası. Şimdi arkadaşlar alalım ve ilk testimizi yapalım. İsterseniz F P S modu olarak yapalım. Hadi bakalım. Hadi koçum. İçine gir. Heh, tamamdır. Hazır mısınız abi? Vallahi zor olacak böyle ama bir deneyelim. Hadi bakalım. Let's go. Haydi bismillah. İlk deneme. Hadi bakalım. Oha. Oha. Oo, çok dönüyor. Abi çok dönüyor. Hadi. Abi nereye kadar geldiğimi bile göremedim ha. Düşüyoruz şu an, dur. Tekrar deneyeceğiz. Nereye geldiğimi göremedim o derece. Aha. Çık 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 çık. Demek ki F P S modunda yapmayacağız. Biraz geriye gidelim. Şöyle bayağı bir geriye gidelim. Ha. Şöyle. Çünkü hiçbir şey göremedim. Hadi. Hadi. Olacak, bu sefer oluyor. Çıktık mı? Çıktık mı? Çıktık mı? Hadi. Hadi lan. Lan az kaldı lan. Lan gözünü seveyim lan. Şurada lan. Lan şurada ya. Olacak iş değil. Bu kadar da yaklaşılmaz be. Lan oradaydı be. Oradaydı be. Nasıl kaçar bu arkadaş? Lan geldiydi neredeyse. Zaten ucuna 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 tam ucuna geldik ya. Olacak iş değil. Yapacağım abi, yapacağım, bana ne. Hadi. Hadi yavrum, hadi yaparsın. You can do it, hadi. Ah, yan taraftan fırladık. Abi zormuş be. Olan good luck boşuna dememiş yemin ederim. Yapan good luck diyor. Good luck da gatlak gibi olduk abi, çıkamadım lan. Geliyor geliyor, bu sefer geliyor. Geliyor aha. Hiçbir şey döndürmeyeceğim bak, dümdüz. Ha, hadi. Hadi. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi yes yes yes. Yes. İşte bu be. Yaptık. Üstüne dur. Üstüne dur. Oo! Helal olsun bana, yemin ediyorum. Duruşa bak. Yemin ediyorum bak aşağı düşeceğim. Şuraya düşeceğim zannettim. Abi. Stunt'ın stunt'ını yaptık yemin ediyorum bak. Stunt'ın stunt'ını yaptık. Daha helikopterin sesi geliyor. Allah belanı vermesin. Dur lan. Dur dur dur. Dur dur sen beni.
Allah belanı vermesin. Nerede lan bu? İn lan şuradan. Anam anam. Anam öbür taraftan düşme. Çat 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 kaçıyor. Bir git lan. Bir git. Bırak peşimi. Patladı bak, patladı. Yes güm. Böyle yaparım işte. Şimdi geri inebilir miyiz arkadaşlar, bir deneyelim. Oha, nasıl ineceğim lan buradan geriye? Yapalım mı? Hadi bakalım, geriden yukarı çıkalım hadi. Vallahi bak çok süperdi be. <laughs> Buna beğeni butonu gelir yemin ediyorum. Feci yaptık. Süper durduk lan. Aha. Olmadı. Tam istediğimiz gibi inemedik ama. Ah, ona da inemedim lan. Dur bakayım, ters yukarı çıkabilir miyiz? Şuraya yukarıya doğru da şey yapıyor mu? Boost yapıyor mu? Aha yapıyor lan. Yapıyor yapıyor. Geri yukarı çıkar diyor bize. Lan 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 yavaşla. Yavaşla lan, Allah belanı versin. Ben olacağını biliyordum. Dur arkadaşlar. Tamam, motosikletten yapabiliyoruz. Tamam, in bakayım abi şundan bir. Motosikletle ne oluyor? Şunu bir çek abi. Ne böyle terbiyesiz şeylerle, silahlarla uğraşıyorsunuz? Dur. Şimdi vehicle, vehicle spawn. Bakalım ne var böyle? Başka ne yapabiliriz? Düşünüyorum. Motosikletleri geç. Bisiklet kesinlikle yapamam. Dur. Ee, Zentorno'yu bir deneyelim. Araç olarak en hızlı araçlardan bir tanesi arkadaşlar. En, en hızlısı değilse. Zentorno'nu yapabilir miyiz? Zannetmiyorum ama yaparsak efsane olur lan. Hadi bakalım. Aha. Yaparım lan. Oo! Oo! Zentorno'nun Z'sini yaptım yemin ediyorum. Bir daha atlayalım şöyle. Tam böyle hava olsun. Zentorno abi bir tarafa düşüyormuş. Vallahi efsane oldu. Oo çarptı, çok pis çarptı lan. Nereye gidiyor? Koş lan koş. Nereye gidiyor? Gitti arkadaşlar. Aa düşmüş oraya bak. Tam dediğim yere düşmüş bak. <laughs> Tam aşağıya düşmüş. Lan lan yetiş lan. Allah belanı versin. Vay be. Şunu şuradan bir çekelim. Şöyle oğlum şimdi şu haritayı çekeceğim ha. Ha oh be güzel tamam. Arkadaşlar Zentorno o dünden hazır. Başka ne var abi? Zentorno Zentorno. Ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Başka ne var ne başka ne var? Ramp car yok abi. Ramp car'da aa tank deneyelim mi lan? Vallahi tank deneyelim dur. Emergency miydi? Rio Tank evet burada. Dönder dönder kafanı dönder. Tankımızdan gideceğiz dur. Güm. Aa niye ölmedi, patlamadı? Çok uzakta demek ki ondan. Hadi bakalım. Yapamam lan. Oha önümü göremiyorum lan dur. O önümü göremiyorum abi. İmkansız bundan yapamam ki. Tamam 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 bokunu çıkartma dur.
Yok abi, yok yok yok. Hiç hızlanmıyor bile. Ama belki çıkar lan buradan, dur. Woohoo! <laughs> Çıktım. Ateş et oğlum şundan. Olmadı. Rio Tank'te olmayacak arkadaşlar. Başka ne var bakalım, dur dur deneyelim. Güzelmiş lan, vallahi hoşuma gitti ha. İn buradan in. Bu da işimize yaramadı, in. Ee, araçlardan Zentorno ne yaptık, tamam. Şunu bir çek abi. Başka ne var? Vehicle options, vehicle spawn. Ee, trailers var. Van var. Pickups var. Ne yapalım? Aa dur lan, otobüs lan. Harbiden lan. Services abi. Otobüste yapabilir miyiz? Yapar mıyız lan? Olursa efsane olur lan. Otobüste şunun üstüne çıktığını düşünsene. Otobüs gitmiyor. Evet. Şöyle yapsam hafif. Arkası öne yere değiyorsa artık. Geliyor abi. Oh! <laughs> Yemin ederim otobüs de yaptı. Ben biraz boost verdim arkamda. Yoksa hayatta çıkamazdık bundan da. Boost'umuzu verdik ve atladık da. Ha düşüyor bak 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 bak. İçine gireceğim yine. Yetiş! Of. <laughs> Pis düştükler. Ha harbiden daha düşüyor. Yetiş oğlum, yetiş yetiş yetiş. Düştü. Olmadı. Of. Pis düştük. Otobüs de olmadı arkadaşlar. Son bir şey daha deneyelim. Ne var? Ne var ne var ne var otobüsten sonra? Otobüsten sonra boats, planes, uçak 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 dünden yapar. Dur bakalım, dur dur dur. Sedan, S U V, muscle var. Compact ne lan? Şu küçükler mi? Bunlar küçükmüş. Pickups. Pickups'ta da bir şey yok. Vans. Vans'ta da bir şey yok. Ee, şey, şey services dur lan. Ee, neydi onun adı? Otobüslere geçti. Adı neydi abi? Hani önünü kaldırıyor ya. Lan neydi onların adı ya? Ee, dozer, dozer miydi? Dozer, dozer. Aa dozer. Dozer lan. Önünü kaldırıyor. Çok terbiyesiz oldu ama. Neyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım dozer yapabilecek mi? Dozer hızlanamıyor bile. Hadi dozerim benim. Yaparsın. Dozer hızlanmıyor bile lan. Dozer'de hiç hız yok. Kontrolü kaybettim bu arada. Dur. Basacağım şimdi. Turboya basacağım bak. Woohoo! Yaptı. Oha! <laughs> Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Oha ne oluyor lan? Başka bir bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz nerede kalacağınızı değil mi? Türkpro'da kalın. Bay bay.